Efendim, Bulgaristan'da Türk nüfusunun en yoğun olduğu bölgelerden birindeyiz. Burası Kırcaali. Yakın döneme kadar burada pek çok insan büyük eziyetler çekmişti. Hatırlayacağınız gibi Todor Jivkov buradaki Müslüman Türklerin ismini zorla değiştirmeye kalkmış. Bunun neticesinde de buradan Türkiye'ye yüz binlerce insan göç etmek zorunda kalmıştı.
Kırcaali aynı zamanda Bulgarların yakın dönemde yürüttüğü soykırımı en canlı yaşayan şehirlerden biri. 80'li yıllarda başlayan Bulgaristan'ın inkar politikası Kırcaali'de de şiddetli bir şekilde yürütüldü. Kadim Türk şehrinde büyük insanlık dramları yaşandı. İsimleri ve dinleri zorla değiştirilen binlerce Türk faili meçhul bir şekilde öldürüldü. Direnenler kamplarda yeni bir hayata başladılar. Kaçanlarsa Kapıkule'yi geçerek anavatan Türkiye'ye ulaştılar. Esir kamplarının en büyüğü ise Belene'ydi. İkinci Dünya Savaşı sırasında muhaliflerin toplatıldığı kamp 1980'li yıllarda bu kez Türklerle dolduruldu. Kampa kapatılan insanlar Türkçe konuşmak, sünnetli olmak ve geleneklerini sürdürmekle suçlanıyordu. Belene, Bulgaristan Türklerine Türkiye'ye göçmeleri için baskı olarak kullanıldı. Göç etmek istemeyenlerse kamplarda tek tek öldürüldü. Türkçe konuşanlar, isimlerinin Bulgarca'ya çevrilmesini istemeyenler, Türk radyosu dinleyenler ya da sadece casusluk yapma eğilimi var diye suçlananlar hiçbir savunma alınmadan Belene kampına gönderiliyordu. Türkiye, Bulgaristan'ın bu tavrına 1989 yılında notayla karşılık verdi.
Kendilerine o ziyarette Aysel'in önümüzdeki hafta geleceğini söyleyemedik.
Ancak Bulgaristan bu notaya cevap vermedi. Bu kez daha sert bir nota 10 Mayıs'ta gönderildi.
Söyleyemezdik çünkü hakikaten teslim edilip edilmeyeceği konusunda biraz endişemiz vardı.
Her iki tarafta da gerginlik had safhaya çıktı.
Bir taraftan da Bursa valisine haber verdik.
Bulgaristan, Türkiye'nin ikinci notasına 10 Haziran'da geri adım atarak karşılık verdi.
Aysel'in annesini babasını.
Bulgaristan'da Türk yoktur. Hristiyan olmayan Bulgarlar vardır. Bu açıklamayı yapan Dışişleri Bakanı Peter Mladenov vizelerin serbest bırakıldığını ilan etti. İsteyen artık Türkiye'ye gidebilecekti. Utanç treni olarak adlandırılan trenle birlikte Edirne Kapıkule Gümrüğü'ne toplam 300 bin Türk geldi.
Bayram geldi neyime, aman anam garibem. Kan damlar yüreğime, aman anam garibem. Yarelerim sızlıyor, aman anam garibem. Doktor benim neyime, aman anam garibem.
Turgut Özal bu sırada tarihi bir konuşma yaptı. 1 milyon soydaş gelse de yine de alırız diyerek Türkiye'nin cesaretini bir kez daha ispatlamış oldu.
Merhaba. Merhaba. Nasılsın bakalım?
Hoş geldin.
O gün ben bunlara söyledim, 3 gün daha kalın dedim.
Anladık biz ama öbürleri bırakmadılar.
Ha. Öbürleri pişman oldular.
Oldular.
Bu konuda çalışan Dışişleri'ndeki değerli arkadaşlarımıza da teşekkür ederim. Ümit ederim ki bu hadiseden sonra Bulgaristan'la aramızda bir diyalog başlar. Bu meselenin çözümüyle de ilgili ilk adımlar atılmaya başlar.
1989 yılında Todor Jivkov hükümeti Sovyet bloğunun çökmesiyle düşerken Belene kampı da bir yıl sonra kapatıldı. Ancak yaraları tamamen sarılamadı.